Selamun aleyküm dostlarım. Ünlü şarkıcılardan Tarkan, Geççek isimli yeni şarkısını yayınladı. Tabi şarkı yayınlandığı an sözleriyle hem büyük tartışma yarattı hem de büyük tepki çekti. Tarkan daha sonra yaptığı açıklamada "Bundan bir yıl kadar önce ruh halim hiç de iyi olmadığı bir dönemden geçtim. Dünyada olup biten üzücü olaylar, insanlığın endişe verici gidişatı, doğanın yok edilişi gibi süslü cümleler kurup ben siyasi şarkı yapmadım diye açıklama yaptı. Ancak şarkının sözlerine baktığınızda bal gibi de siyaset üzerine yapılmış bir şarkı olduğu ayan beyan ortada. Ben şarkıyı dinledim. Beğenip beğenmemek kişisel zevklerle alakalı. Ancak bir şarkı üzerinden bu kadar tartışma yapılması bazılarımıza garip gelse de durum göründüğünden çok daha derin. Çok fazla detaya girmeden sadece şu kadarını söylemek, konuyu Tarkan'ın yeni şarkısına bağlamak isterim. Arkadaşlar, dünya üzerinde küresel bir yapı vardır. Bu yapı devletler karşıtıdır. Özellikle ulusalcı liderlerden nefret ederler. Bu yapıya bağlı her ülkede iş adamları, şarkıcılar, siyasiler olur. Batı'nın hegemonyasına kafa tutan her ülkeye dikkatlice baktığınızda ortak bir manzarayla karşılaşırsınız. Eğer ki bir lider önce benim ülkemin çıkarı der ve Batı'yı dinlemezse o ülkede önce sanatçılar ve şarkıcılar harekete geçirilir. Bu sanatçı ve şarkıcı zümresinin aynı anda yaptıkları ilk şey de fakir edebiyatı yapmaktır. Rusya'da bunu yıllarca yaptılar, başarılı olamadılar. Ukrayna'da yaptılar, devrimle şimdiki yönetimi getirdiler. Türkiye'de ise on yıldan fazla süredir belirli aralıklarla deniyorlar. Ama özellikle son bir yıldır gözle görülür şekilde eyleme geçtiler. Mesela bugünlerde en çok öne çıkanlar Tarkan, Şahan Gökbakar, Cem Yılmaz, Athena Gökhan. Mesela bunların Twitter'daki paylaşımlarına bakın. Buram buram siyaset kokan paylaşımlar. Eğer bir insan kendine sanatçı sıfatını uygun görüyorsa burada siyaset üstü olması, doğruya doğru, yanlışa yanlış demesi gerekir. Ancak gelin görün ki bunlarda durum tamamen farklı. Mesela bunların Twitter'da C H P'yi eleştiren bir paylaşımlarını görmedim. Osmanlı'yı, binlerce yıllık tarihimizi öven tek bir paylaşımlarına denk gelmedim. H D P alenen P K K'nın partisi olduğunu söylüyor. Bunların H D P'yi eleştiren bir satırlık yazılarına şahit olmadım. Atatürk'ün partisi C H P nasıl olur da H D P ile ittifak yapar diye C H P'yi hedef aldıklarını görmedim. Kılıçdaroğlu'na zerre kadar eleştiri yaptıklarına şahit olanınız var mı? Tamam, ülkede ekonomik zorluk var. Bu sadece bizde değil, tüm dünyada böyle.
Ama bunların C H P'ye bir kere olsun Erdoğan'ı sürekli eleştireceğine, çözüm önerileri sunsanıza diye yorum yaptıklarını okumadım. Tarkan'a, Cem Yılmaz'a, Şahan'a ve diğerlerine bakın. Arkadaşlar bir şeye çok dikkat edin. Hükümeti bu kadar eleştiren bu şarkıcılar nasıl oluyor da hepsi C H P'ye bu derece destek veriyorlar? Tarkan diyor ki ben siyasi şarkı yapmadım. Peki o zaman C H P ve onu destekleyenler nasıl oluyor da bu şarkıya bu derece destek veriyorlar, bu şarkıyı hesaplarında bu kadar yoğun paylaşıyorlar? Tarkan madem siyasi şarkı yapmadı, o zaman nasıl oluyor da Amerikan bayrağına sarılıp yatan vatan haini Can Dündar, Amerika'ya kaçan FETÖ'cü Hakan Şükür Tarkan'a destek mesajı atıyor? Tarkan siyasi şarkı yapmadım demekle herhalde kendini çok akıllı, bizi de aptal sanıyor. Kendisinin Geçecek şarkısıyla yaptığı aslında çok basit bir algı operasyonudur. Tarkan'ın yaptığının aynısını şimdi ben size örnekle açıklayacağım arkadaşlar. Önce Tarkan'ın Geçecek şarkısının sözlerinin bir bölümüne bakalım. Çok uzattın vallahi bıktık. Bir durmadın vermedin ki aman. Hadi yeter artık fena bunaldık. Düş babam artık düş yakamızdan. Dayan çoğu gitti azı kaldı. Yapma güze kışa boğma yazını. Yakındır sabrın zaferi. Gidecek gidecek geldiği gibi gidecek. Her şeyin sonu var bu çile de bitecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Şimdi bu sözlerden alenen Tayyip Erdoğan'ı hedef aldığı belli. Onu anlatıyor ve iki bin yirmi üç seçimlerine atıf yapıyor. Şimdi burada bir de benim aşağıdaki cümlelerime bakın bakalım arkadaşlar. Anlattıklarımdan ne anlayacaksınız? FETÖ'nün kaset operasyonuyla partinin başına geldi. FETÖ'cüler için adalet yürüyüşü yaptı. İktidarımızda FETÖ'cüleri tekrar devlette işe alacağım dedi. P K K'nın partisi H D P ile ittifak kurdu. Askerimizi şehit eden P K K'lılara arkadaş dedi. Bulduğu her fırsatta Türkiye'yi yabancılara şikayet etti. A B D Başkanı Biden'dan Türkiye'ye müdahale etmesini istedi. Şimdi arkadaşlar ben bu sözlerden kimi kastettim sizce? Kesinlikle Kemal Kılıçdaroğlu dediniz değil mi? İyi de ben size Kılıçdaroğlu demedim ki. Bu sadece sizin varsayımınız. Arkadaşlar Tarkan'ın yaptığı da aynen bu. Şarkının alenen Erdoğan'ı hedef aldığı ortada. Ama ne diyor? Ben siyasi şarkı yapmadım ki. Sen isim vermeden birini tarif edersin. Ama sıkışınca da ben ondan bahsetmedim ki der, sıyrılmaya çalışırsın. Algı aynen böyle bir şey dostlarım.
Biz zaten iki bin yirmi üç seçimleri yaklaşırken iş dünyasından, şarkıcılardan, hiç umulmadık insanlardan toplu olarak hareket etmelerini bekliyorduk. Yalnız burada C H P'ye bu derece destek veren şarkıcılara sormak isterim. Bu adamların hepsi milyoner, parayla hiçbir sıkıntıları yok. Madem insanımızı bu kadar düşünüyorsunuz ve kendinize sanatçıyız diyorsunuz. Bu ülkede sadece C H P'li seçmenler mi yaşıyor? Hadi sizin mantığınıza gidelim. C H P'nin bu ülkede aldığı oy en fazla yüzde yirmi beş. Tarihi boyunca bir kere olsun seçimle tek başına iktidar olamadı ve olamayacak da. Geriye kalan yüzde yetmiş beş ise sağ görüşlü ve C H P karşıtı. Erdoğan ise bu milletin yüzde elli ikisinin oyu ile seçilmiş bir başkan. Sen Tarkan olarak tüm topluma hitap etmek yerine açıkça C H P'ye bu derece destek vererek neyi kazanacağını hesaplıyorsun? Bu halk bundan sonra senin görüşlerine ne kadar değer verir? iki bin yirmi üç seçimlerini Erdoğan tekrar kazandığı zaman bu milletin seninle nasıl dalga geçeceğini hiç hesaba katmıyor musun? Bunca yıldır emek veriyorsun, yazık değil mi o emeklerine? Toplumun geneli tarafından kabul edilmek varken C H P'nin şarkıcısı diye anılmak seni rahatsız etmeyecek mi? Ha bu arada Tarkan Kılıçdaroğlu'na bu kadar destek veriyorken Kılıçdaroğlu'nun yalakadan sanatçı olmaz lafını da Tarkan'a hatırlatmak isterim. Dostlarım, bu ekonomik kriz göreceksiniz çok yakında bitecek. Erdoğan gibi kurt bir politikacı daha hamlelerini sahaya sürmedi. Göreceksiniz çok yakında Erdoğan harekete geçecek ve bu Millet İttifakı'nı yapacağı hamlelerle birbirine düşürecek. Onun bugünlerdeki sessizliği C H P ve ortaklarını biraz fazla ümitlendirdi. on sekiz yıldır girdiği her seçimi eze eze kazanan bir liderin iki bin yirmi üç gibi en önemli seçimde meydanı geçecek diyenlere bırakacağını sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Bekleyin bakın Erdoğan nasıl siyasi hamleler yapacak. C H P ve avanesi şimdi geçecek diye zil takıp oynasın. Birkaç ay içinde bu ittifak nasıl dağılacak hepimiz şahit olacağız. Geçecek diye oynayanlar Volkan Konak şarkısını dinlemek zorunda kalacak, haberleri bile yok. O şarkıyı merak edenler Facebook sayfamdan bakabilirler. Linkini açıklama kısmına bıraktım dostlarım. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.